Erdoğan bugün iki farklı yerde konuştu. Üçüncü konuşmasını da bu akşamki iftar programında yapacak. Ona da canlı olarak bir kesit olarak yer vereceğimizi hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha büyük turplar var, onlar dökülmedi diyor. Yani turbun büyüğü daha heybede demeye getiriyor. Halbuki kafalarda ampuller yanmaya başladı. Dan dan dan. Ekrem İmamoğlu turbun büyüğü deniliyordu. Ama daha da büyük turplar var, onlar hala dökülmedi sözleri kafalarda az önce dediğim gibi soru işaretleri olarak kalmaya devam etti. Önümüzdeki günler ne gösterecek hep birlikte göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi üç yılında otuz sekizinci olan kongresi vardı. Kılıçdaroğlu koltuğu kaybetti, Özgür Özel kazandı, ona devretti. İşte bu olağan kurultayla ilgili şaibe iddiaları ardı ardına gelmişti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden bir isim C H P'ye adeta savaş açtı. Soyadı gibi. Lütfü Savaş'tan bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı. Kendisi bu kurultayın iptalini istemişti daha önce ve görevde bulunanların da yönetiminde görevden alınmasını talep etmişti ama mahkeme hayır dedi, reddetmişti. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kayyum atanacağı iddiaları vardı. Bunun önüne geçmek için de geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel olağanüstü bir kurultay kararı aldık dedi. altı Nisan iki bin yirmi beş tarihini işaret etti. Lütfü Savaş yine devreye girdi. Hayır dedi, olağanüstü kurultay yapılamaz diye yine mahkemeye iptal başvurusuyla intikal etti. Mahkeme heyeti yine o talebi reddetti. Olağanüstü kurultay altı Nisan iki bin yirmi beşte yapılacak gibi görünüyor.